Hepinize merhaba arkadaşlar. Elif'in El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videomun sağ alt köşesinden abone ol butonuna basarak ücretsiz abone olabilirsiniz hanımlar. Güzel bir rengim var, lila rengim. Çimenim yeşil olacak. Çok değişik bir model çıkardım yine. Farklı bir çimen kullanmaya çalıştım. Sizler için elimden geldiğince değişik modeller, değişik çimenler paylaşmaya çalışıyorum kızlar. İnşallah o da sizlerin zevkine hitap eden bir tığ oyası modeli yapabilmişimdir. Şöyle göstermek istiyorum ben. Modelimiz bu şekilde kızlar. Yaprakları var. Ortaya kipriklerle tepe yaptım. Tepesine motifimi yaptım. Hemen yine ara çimen olarak da tekrar yaprak tarzında bir oya modeli kullanmaya çalıştım. Dediğim gibi farklı olmasını istedim. Değişik bir model arayan arkadaşlarım için İnşallah ideal olmuştur. Sizlerin de zevkine hitap edebilmişimdir. Modelimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı eksik etmezseniz beni çok sevindirirsiniz kızlar. Hemen öncelikle iki zincir çekerek yazmamızın tığ battısını yapıyoruz. Yazmamızın ya da tülbentimizin iki zincirle tığ battımızı yapıyoruz. Ben şöyle göstermek istiyorum. Bakın ben iki zincirle yapıyorum kızlar. Gayet eşit oluyor. Muntazam duruyor. Şimdi sizlerle birlikte ilk başlar gibi tam ben yerinde bıraktım arkadaşlar. İlk başlar gibi başlayacağız. Önce yaprakla başlayacağız arkadaşlar. Şu ara mesafesi yaprağımızla başlayacağız. Sonra tepeyle devam edeceğiz. Girdik sık iğneyle tığımıza toparlayamadım birden. Tığ battımıza girdim, sık iğneyle kapattım. Tığımın üzerine ipimi iki defa alıyorum. Bir tane tığ battısı atlıyoruz. Yandaki tığ battımdan girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. Dörtlü trabzanla yuva yaptım. Bir zincir çektim. Yapmış olduğum yuvadan girdim. Sık iğne ile kapattım. Bir tane zincir çektim. Tığımı ipimi bir kere aldım. Yapmış olduğum yuvadan girdim. 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Yaptığım ikili trabzandan girdim. Sık iğne ile kapattım. Bu birinci kipriğimiz. Bir zincir çektim. İpimi bir defa aldım. Bir önceki yaptığım minik ikili trabzanın içerisinden giriyorum. Önce 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5. Ne oldu? Tiftikledik. 4, 5, 6 zincir çektim. Yine yaptığım ikili trabzanın içinden girdim, kapattım. Bu da 2 oldu. Bir zincir çektim, ipimi bir defa aldım. Yine bir önceki yaptığım ikili trabzanın içerisinden giriyorum. Önce 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Yapmış olduğum ikili trabzandan girdim, Sık iğne ile kapattım. 3 oldu. Bir zincir çektim. İpimi bir defa aldım. Bir önceki ikili trabzanımdan girdim. Önce 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Yapmış olduğum ikili trabzandan girdim. Sık iğne ile kapattım. 4 oldu. Toplamında 5 tane yapacağız kızlar. Bir zincir çektim. İpimi bir defa aldım. Bir önceki trabzanıma giriyorum. 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Bir önceki yaptığım ikili trabzanın içerisine girip yine sık iğne ile kapatıyorum. Şöyle 5 tane kiprik yaptım bakın kızlar. Şimdi tığımızın üzerine ipimizi 1, 2, 3, 4, 5, 6 defa aldım. Ana yuvama giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2, 2 ve 2 olarak uzun bir trabzanla kenar zeminini hazırladım. Bir tane zincir çektim. Yapmış olduğum trabzanın altından girdim. Sık iğne ile kapattım. 1, ikinci sık iğne, üçüncü sık iğne, dördüncü, beşinci, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. 15 tane sık iğne, hatta şöyle biraz sıkarsak biraz daha 15, 17 tane yapalım kızlar. 16, 17. 18.ye ana yuvama girdim. Sık iğne ile kapattım bakın. Bu birinci yaprağımız oldu. Bakın. Hemen şimdi yanına aynısından bir tane daha yapacağız. Bir tane zincir çekiyorum. Tığıma ipimi bir kere aldım. Yeşil ana yuvamdan yine girdim. Önce 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Yaptığım ikili trabzanın içerisinden girdim. Sık iğne ile kapattım. Bir zincir çektim. İpimi bir defa aldım. Bir önceki yine yaptığım ikili trabzanın içerisinden giriyorum. İki seferde çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Yapmış olduğum ikili trabzandan girdim, kapattım, 2 oldu. Tekrar bir zincir çekiyorum. İpimi bir defa aldım. Bir önceki ikili trabzanımdan girdim. Önce 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Yapmış olduğum yine ikili trabzanın içerisinden girdim. Sık iğne ile kapattım. 3 oldu. Bir zincir çektim. İpimi bir defa aldım. Aynı işlemi yapıyorum. Toplamında yine 5 tane kiprik yapacağız kızlar.
6 zincir çektim. Girdim, kapattım. 4 oldu. Bir zincir çektim. İpimi bir defa aldım. Bir önceki ikili trabzanın içerisine girdim. 2 2 çıktı. 1 2 3 4 5 6 zincir çektim. Yapmış olduğum ikili trabzandan girdim, kapattım. 5 oldu. 2 4 5. Evet. 5 tane yine kipriğimi yaptım. Şimdi tığıma ipimi yine 1 2 3 4 5 6 defa aldım. Ana yuvama giriyorum. Bakın. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, 2, 2, 2, son 2 olarak uzun trabzanla çıktık kızlar. Bir zincir çektim. Girdim. Sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, son olarak 17. 18. yeşil ana yuvama giriyorum. Sık iğne ile kapattım ve ikinci yaprağımızı da bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi aynı tığ battının içerisine giriyorum. Sık iğne ile kapattım, sabitledim. 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. 1 çektim. Sıradaki tığ girdim, kapattım. 2. 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. 3. 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. 4. 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. 5. Şimdi modelimizle yaprağımızın arasına 5 tane tığ battısı bıraktık. Şimdi modelimizi kuracağımız şu kiprik tepe kısmıyla devam edeceğiz kızlar. 5 tane tığ battımızı yaptık. Bir tane zincir çektim. Tığ ipimi bir kere aldım. Aynı tığ battıya girdim. 2 2 çıktım. 1 2 3 4 5 6 zincir çektim. Girdim. Yaptığım ikili trabzandan girdim, kapattım. 1. Şimdi yaprakta yaptığımız kipriği tepede yaparken kullanacağız. Yani kendini tamamlasın diye ben ortadaki kiprik kısmını da aynı şekilde bıraktım kızlar. O yüzden güzel bir takım oyası oldu diyebilirim. Hem kipriği hem de orta tepesiyle hoş oldu. Hemen yine 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Bir önceki ikili trabzanımdan girdim, kapattım. Bir zincir çektim. Bir önceki trabzanıma girdim. 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5.
4, 5, 6 zincir çektim. Yapmış olduğum ikili trabzanıma girdim. Sık iğne ile kapattım. Bir zincir çektim. İpim bir defa aldım. Bir önceki yaptığım ikili trabzana girdim. 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Yapmış olduğum ikili trabzandan girdim, kapattım. Bir zincir çektim. İpim bir defa aldım. Yine bir önceki ikili trabzandan giriyorum. İki seferde çıktım. 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Girdim, kapattım. 2, 4, 6 oldu. Bir zincir çektim. İpim bir defa aldı. İki seferde çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Girdim, kapattım. 2, 4, 6, 7 oldu. Toplamında 9 tane yapacağız. 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Girdim, kapattım. 8 oldu. Bir zincir çektim. Yine iki seferde çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Girdim, sık iğne ile kapattım. Şimdi ortada herhalde 4 tane bıraktım kızlar. Bir bakayım hemen. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. Evet. Şimdi 9 tane bu şekilde yine kipriğimi yaptım. Tığımın üzerine ipimi almıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane bırakıyorum. 6. tığ battığımdan girip sık iğne ile kapattım kızlar, bakın. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım 1. 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım 2. 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım 3. 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım 4. Şimdi burada ben artık ipimi koparacağım kızlar. Çimenimizin, oyamızın çimen kısmı bu şekilde devam edip gidiyor. Dediğim gibi burada 5 tane daha tığ battısı bırakacağız. Tekrar şu yaprağımızı ortadaki ara mesafesine koyduğum yaprağımızı yapacağız. Tekrar 5 tane tığ battısı bırakıp köprümüzü kurarak yazmamızın ya da tülbentimizin 4 etrafını bu şekilde tamamlayacağız arkadaşlar. Sanki modelimin çimen kısmı yaprağından daha bir tık ağır oldu gibime geldi. İlla ki yeşil yapmanıza gerek yok kızlar. Bunu farklı renklerle de yapabilirsiniz. Yani bir ton açık bir ton koyu halinde de yapabilirsiniz bu çimen kısmını. Bence o şekilde de çok daha güzel olur. Ben içinde yeşil yaprakları olabilir diye sizlere bu modeli yeşille değerlendirdim ama işte altı pembe üstü lila ya da işte hardal sarısı ya da koyu sarı olarak iki ton renkle de tek renk yazmalarınızla değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen bu arada ben tığım ipimi sabitledim. Şuraya 9 tane kiprik yapmıştık. 1, 2, 3, 4, 5. yani tam ortaya gelenden aldım bakın. 4 sağda, 4 tane de solda kaldı. Tam ortadaki 5.
Yuvamdan girdim. Sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. İpimi iki defa aldım. Yapmış olduğum yine ana yuvama giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. 4'lü trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Yaptığım dörtlü trabzanın aradan girdim. Sık iğne ile kapattım. Bir zincir çektim. Şimdi tığımdaki birinci ilmeğim arkadaşlar. Tığıma ipimi aldım. Yaptığım trabzanın altından girip tığımın üzerine ilmeğimi aldım. 2 oldu. Tığıma ipimi aldım, girdim. 3. ilmeğimi aldım. Tığıma ipimi aldım, girdim. 4. ilmeğim. Tığıma ipimi aldım, girdim. 5. ilmeğim. Tığıma ipimi aldım, girdim. 6. ilmeğim. Tığıma ipimi aldım, girdim. 7. ilmeğim. Tığıma ipimi aldım, girdim. 8. ilmeğim. Tığıma ipimi aldım, girdim. 9. ilmeğim. Tığıma ipimi aldım, girdim. 10. ilmeğim. Tığıma ipimi aldım, girdim. 11. Tığıma ipimi aldım, girdim. 12 tane tığımın üzerine ilmek aldım. Bakın şöyle biraz aşağıya doğru iplerimi, ilmeklerimi indiriyorum tepeye toplanmasın diye. Hepsinin içerisinden geçirdim. Yavaşça tığımı oynatarak, sanırım takıldı. Evet, düzelttim. Hepsinin içerisinden geçirdim. Şu ilmeklerimizi birazcık aşağı doğru yayalım kızlar, tepeye toplanmasın. Devamında yavaş bir şekilde çok sıkmayacak şartla tepede kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Kapattım. Uç noktadan giriyorum. Sık iğne ile kapattım. Diğer köşenin kipriğini de yaptık. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Yeşil yuvama, ana yuvama giriyorum. Sık iğne ile kapattım. Birinci sarmamızı yaptık. 1, 2, 3, 4 zincir çektim yine. Tığıma ipimi iki kere aldım. Ana yuvama girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aradan yine girdim, kapattım. Bir zincir çektim. Tığıma ipimi bir kere aldım. Girdim ikinci ilmeği. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane yine ilmeğimi aldım. Hepsini birden yavaşça çektim. Bakın şöyle ilmeklerimi de aşağıya doğru indiriyorum. Tepede kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Kapattım. Uç noktadan giriyorum. Sık iğne ile kapatıyorum. Diğer köşenin kipriğini de yaptık. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yeşil ana yuvama girdim. Sık iğne ile kapatıyorum. Bu da ikinci sarmamız oldu. Hemen yanına 1, 2, 3, 4 zincir çektim. İpimi iki defa aldım.
Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum yine. Aynı işlemi yapıyoruz kızlar. Hiçbir farkı yok. İlmeğimi aldım, girdim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Hepsini birden çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Tepede kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Yeşil ana yuvama girdim. Sık iğne ile kapattım. Üzerine bir tane de zincir çektim. İpimi burada kestim artık. Evet kızlar, ben oyamı tamamladım. İplerimi de temizledim. Güzel bir model oldu arkadaşlar. Gerçekten gösterişli, hoş bir model oldu. Şöyle ekranımda birazcık ben ayarlayabilirsem güzel bir ekran resmiyle sizlere artık veda edeceğim. İnşallah modelimi beğenmişsinizdir. Ben de inşallah sizlere anlatabilmişimdir. Elimden geldiğince en güzel şekliyle anlatmaya çalıştım. Modelimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın kızlar. Başka bir videomda tekrar görüşene kadar Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.